Ağzımdan çıkanı kulağım duyacak. Hanımı kıramam, incitemem. O bana bir emanet. Emanete hıyanet münafıklığın alametidir. Senin yemeğini pişirmiyor mu? Çamaşırını yıkamıyor mu? Adam gibi seni giydirmiyor mu? Çoluk çocuk vermiyor mu sana? Verdiği çocuklara bakmıyor mu? Sahabeden bir tanesi ne oldu? Hanımından sopayı yedi. Yer, ne yapalım? Öylesi de vardır. Yeter artık dedi. Artık dayanamıyorum. Bu kaçıncı dedi. Gideceğim seni Halife Hazreti Ömer'e şikayet edeceğim. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın mesai saati dışında olduğu için evine gitti. Yani evinde. Tam kapıya geldi, çalacak. İçeriden sesler geliyor ama acayip bağırış. İndirdi elini, bir dinledi. Annemiz içeriden Hazreti Ömer'e bir bağırıyor, bir kızıyor, bir laflar. Şaşırdı kaldı dedi ya Halife Ömer'e böyle kızıyorlarsa benim yediğim sopa azdır, hiç şikayet etmeye gerek yok dedi. Tam arkasını döndü gidiyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh da asasını aldı, çıktı dışarı. Onu görünce arkası dönük gidiyor, hemen anladı. Dedi işte lan sahabe, gel bakayım buraya. Sen dedi ne, bana mı gelmiştin? Evet dedi, sana gelmiştim ama gerek kalmadı. Niye? E, hanımı sana şikayet edecektim. Erkek adam karısını başkasına şikayet eder mi ya? Senin namusun, şerefin bu ya hayatım. Şikayet edecektim ama gördüm ki dedi sen daha çok fırça yiyorsun. Onun için dedi hiç sesimi çıkartmadım, dönüp gidiyor. Bana bak dedi. Nefsim dedi azgınlaştığı zaman o sakinleştirir. Karnım acıktığı zaman benim soframı o kurar. Çoluk çocuğuma o bakar. Giydiğimi, giydiğimi hepsini o giydirir. Siz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görseydiniz hayret eder. Kırmayacaksınız, incitmeyeceksiniz. Sevgi onu bağlar. İnat edersen laf dinlemez. Ama hoş durursan tatlı dille yılanı deliğinden çıkar.